Hangi gezegenden gelmiş bu kız, hiç gözüm tutmadı.
Bilmiyorum ama birilerinden kaçıyor gibi. Şoker bence onu koruyor.
Aman başımıza yine iş almayalım da. Gorfo, gözünü dört aç. En ufak bir şeyden bile şüphelenirsen hemen bana haber ver.
Tamam.
Hadi git şimdi.
Peki Kulina, savulun, muhbir Gorfo geliyor.
Gorfo!
Şaka yaptım Kulina.
Bunlar delirtecek beni. Ne yaptın şimdi bakalım?
Ya anneanne ya, istediğim gibi etkileyici olmuyor.
Ah dur, bir de beraber bakalım.
Ben birinci olmak istiyorum.
Olacaksın. Emre'ye yardımcı olan o kaba saba dedesinden bir numara çıkmaz. Bak görürsün. Evet. Bak mesela şu dize. Kalbimin dizeyi üzerinde kırık bir sol anahtarısın. Ah.
Vay be, anneanne sende ne cevherler varmış.
Ay sağ ol Pompi. Bak aklıma ne geldi. Ben dünyaya bir gidip bakayım ne yapmışlar. Rakibini yakından takip edeceksin.
Evet anneanne, ben çalışırken sen bir git bak bakalım Emre ne yapmış.
Hı hı.
Neydi ya?
Nana,
Ay Kulina, ödümü kopardın.
ne yaptılar şiir olayını?
Sorma. 3 kuşak, 2 satır yazamadılar. Amma da önemliymiş bu yarışma. Anlamadım gitti.
Tayfun yardım etti mi?
Hı hı, evet. Çok romantik bir adam.
Hı.
Hakan bir parça ona çekseydi ne vardı sanki?
Ay neresi romantik? Bana nasıl davrandığını görmedin mi Nana?
Neyse canım, siz de bir daha karşılaşmayı verirsiniz, olur biter. O yokken gelirsin. Ya da ben gelirim ha?
Ay onun yüzünü görmeye hiç meraklı değilim Nanacığım. Asıl başka bir mesele var.
Hı?
Nereden geldiği belli olmayan bir prenses türedi Şoker'in yanında.
Hı.
Şoker'e aşık oldum diyor, başka bir şey demiyor. Ben de Pompirikya ile uğraşmaktan kızın soyunu sopunu falan araştıramadım daha.
Hı hı.
Ay şekerim, çocuk da yaparım, kariyer de, lafı çok yanlış bence.
İşte sırf bu yüzden her yerde misafir ve her yerde mülteci.
Sen artık o kumrularla fışkırtıyor geri. Aa, sen adamda ilham da bırakmasın.
Asıl senin mırıltıların yüzünden benim kafam karışıyor. Zengin uyak yapmaya çalışıyorum, yapamıyorum.
<laughs> Ha.
Yapamıyorum işte.
Emre yattı. Siz hala şiirle mi uğraşıyorsunuz?
Benim uykum geldi. Yatıyorum. İyi geceler.
İyi geceler.
İyi geceler.
Senin gözlerin benim memleketim ve sensiz.
İnanamıyorum Hakan. Sen ve şiir.
Ne var yani, ben romantik olamaz mıyım?
Bilmem.
Olurum tabii. Şiir de yazarım. <clears throat> Senin gözlerin benim memleketim. Ne zaman ve ne suçtan sürgün yedim. Senin gözlerin benim memleketim. İşte sırf bu yüzden her yerde misafir, her yerde mülteciyim.
Aslında benim de sana söylemek istediğim şeyler var. Neyse sonra söylerim. Benim şimdi yatmam lazım. İyi geceler.
Buyurun, bir nana klasiği işte. Acaba 12'den sonra canavara falan mı dönüşüyor bu?